Her şeyden önce bu güzel geceyi tertipleyen GSYİAD'a Galatasaray Spor Kulübü olarak teşekkür ediyorum. Camiamızın gerçekten aşağı yukarı önemli bir kısmı burada. Bir yılbaşı, yeni yıl kutlaması olarak düzenlediğini düşünüyorum Murat kardeşimin. Ben Murat kardeşimin dileklerine katılıyorum. Evet, bu sene önemli ve çok ciddi bir şampiyonluk yarışı var. Galatasaray'ın hedefi Mayıs'ta şampiyon olmak ve dediği gibi gerçek 5. yıldızı göğsüne takmak. Bu hedefe yürürken ben bütün camiama, sporcularıma, teknik heyetime, emeği geçen herkese peşin teşekkürlerimi göndermek istiyorum. Ve çok önemli bir hususta Galatasaray'ın bugünkü başarıları, geçmişten bugüne kadar başarıları hep birlik ve beraberlik içinde olunduğu zaman gelmiştir. Bu sene de öyle bir çok kuvvetli bir birliğimiz var, beraberliğimiz var. Aynen devam etmesini istiyorum ve önümüzdeki senelerde de aynı birlikle nice şampiyonluklara koşmak üzere hepinize iyi akşamlar diliyorum ve iyi seneler diliyorum. İnşallah 2025 yılı hem ülkemiz için hem de Galatasaray için güzel bir sene olur.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler, iyi seneler.
Fotoğraf alabilir miyiz arkadaşlar? Başkanım çekiyorum.
Başkanım bir de buradayız hep beraber. Buradayız hep beraber. Buradayız. Ömer Bey buradayız. Hasan Bey. Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Abi bu mu ya? Niye?